Ünlü şarkıcı Kalben polisin yürüttüğü uyuşturucu operasyonda gözaltına alındı. 38 yaşındaki şarkıcı emniyete götürüldü. İfadesinde suçlamaları reddetti. Uyuşturucu kullanmadığını anlattı. Sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi.
Azalırken, azalırken kapılar ardında kaçtığım zamanlar.
Kapının geç açılması polisi şüphelendirdi. Ünlü şarkıcının adresi didik didik arandı. Uyuşturucu maddelerin bir kısmı oyuncak arabada, bir kısmı ise dışarı atılmış halde bulundu. Uyuşturucu satıcılarına yönelik soruşturma yürüten polis ekipleri bir ihbarı değerlendirdi. Yapılan takip sonucu polisin yolu ünlü şarkıcı Kalben Sadıç'ın İstanbul Beyoğlu'ndaki evine çıktı.
Kaçamadım, külleri hala sıcak, kalbimi durdur.
Polis ekipleri sabah saatlerinde işte bu binaya geldi. 38 yaşındaki şarkıcının kapısını çaldı. Ancak kapı bir süre açılmadı.
Polis ekipleri ısrarlı şekilde zile bastı. Ardından peş peşe uyarılarda bulundu. Kapı açılmadan hemen önce dışarıda bir hareketlilik yaşandı.
Maddelerin fırlatıldığı balkon.
İstanbul Narkotik Polisi sadece bina içerisinde değil çevrede de emniyet almıştı. Kapıyı aç uyarıları devam ederken iddiaya göre binanın en üst katından bu alana doğru bir şeyler fırlatıldı ve ekipler burada da arama yaptı.
O aramalarda kavanoz içine saklanmış uyuşturucu madde bulundu.
Marihuana olduğunu değerlendirdiğimiz madde.
Kapı açılır açılmaz şarkıcı gözaltına alındı. Adresi didik didik arandı.
İkamette yapmış olduğumuz aramada oyuncak araba içerisinde renk ve görünüm itibariyle uyuşturucu maddelerden skunk maddesi olduğunu değerlendirdiğimiz
Detaylı aramalarda 3 parça halinde 15 gram uyuşturucu maddeyle birlikte 2000 avro, 730 dolar ve 1500 liraya el koyuldu.
Boş vermiştim aslında yıkılırken.
Gözaltına alınan şarkıcı sorgulanmak üzere emniyete getirildi. İfadesinde ise uyuşturucu satmadığını, kendisinin kullandığını söylediği öne sürüldü. İşlemleri tamamlanan Kalben Sadıç adliyeye sevk edildi.